Arkadaşım abi dedi Gölbaşı'ndayız. Hayırdır kardeş? Abi dedi, o da o zaman bir büyük tekstil firmasının güvenlik görevlisi, özel harpçi bir arkadaşım. Abi dedi burada politikacının ismini anmayalım. O zaman çok önemli bir politikacıydı. Burada iş adamlarını topladı, toplantı yapıyor, para havuzu oluşturuyorlar, milletvekili transfer edecekler. Ve evet, güven oylamasında Mesut Yılmaz Bey kazandı. Çünkü Doğru Yol Partisi'nden kırka yakın milletvekili saf değiştirmişti.
Evet maalesef.
yirmi sekiz Şubat böyle bir darbedir. Işıkları kapatıp yakanların hepsi FETÖ'cüdür. Hiç kimse FETÖ bu devlete Tayyip Erdoğan'la sızmadı. Tayyip Erdoğan'la da yerleşti. Ayrı konu. AK Parti iktidarı dönemi. Ama bakın şahidi burada. Şu anda Şerif Ali Tekalan denen Fatih Üniversitesi rektörü yurt dışında kaçak, bin dokuz yüz doksan iki yılında Milli Savunma Müsteşarlığı'nda yönetim kurulu üyesi. Yani D Y P S H P iktidarı zamanında bunlar çoktan yerleşmişlerdi.
Ama kırk yıldır devlete nüfuz etmişler.
Ama kim yerleştiriyor? Bunlar sızmıyor.
Tabii.
Bunları yerleştirmişler. Haydar Saltık on iki Eylül darbesinin beyni odur.
Evet.
Ve Haydar Saltık'ın adamıdır şey e, Fethullah Gülen. İzmir'de, Ege Ordu Komutanlığı İzmir'de değil mi? Evet. Tam o dönemde de Fethullah'ı oraya Kestane Pazarı Camii'ne tayin ettiler. O onun elemanıydı. Yani NATO örgütledi bunları.
on iki Eylül döneminde.
Yoksa bunların öyle e, listeleri almak, öğrencileri organize etmek bunların haddi değil. Bunlar iki koyunu bile otaramazlar. Bu böyle bir derin gücün organizasyonundan bahsediyoruz.